Haber analizden hepinize mutlu günler değerli izleyiciler. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi son 16 turunda Barcelona ile rövanş mücadelesine çıkıyor. Bildiğiniz gibi ilk maç golsüz eşitlikle tamamlanmıştı ve tur için umutlu bir şekilde ülkeye dönmüştü temsilcimiz Galatasaray. Şimdi gözler rövanş mücadelesinde. Belki de son 3 yılın en önemli Avrupa sınavına çıkacak Galatasaray. Türk futbolu için, Galatasaray'ın prestiji için bu karşılaşma gerçekten çok önemli. Eğer Barcelona'yı elerse Galatasaray, belki de Barcelona'yı eledikten sonra Galatasaray'ın önü açılacak. Neden bir yarı final ya da final olmasın? Temsilcimize yürekten başarılar dileyelim. Peki Galatasaray ilk maçta neleri doğru yaptı? Barcelona'yı elemek için ilk maçtaki oyun hüviyeti yeterli olur mu olmaz mı? Neleri yapmalı Galatasaray? Hadi gelin anlatalım. Galatasaray gerçekten pragmatik bir oyun anlayışıyla Camp Nou'dan istediğini aldı. Hangi oyun anlayışından bahsediyorum? Aslında Fatih Terim'in oyun mirasında Galatasaray'ın Avrupa sınavına çıktığı maçlardaki planın hemen hemen aynısını Camp Nou'da görmüştük. Torrent de bekleyen takım, sabırlı hücum eden takım kimliğini sahaya yansıttı. Elbette daha iyisi olabilirdi. Belki o Gomis'in pozisyonu offside olmasaydı galibiyetle bile dönebilirdik. Galatasaray ligde gösterdiği performansın çok ama çok üstünde bir savunma performansı gösterdi. Bu Galatasaray'ın zaten Avrupa kupalarında oyun hafızasına yerleştirdiği bir sistemdi. İşte bu sistem ikinci maçta Galatasaray'ın en önemli kozu olacak. Aynı bu sistemle sahaya çıkmalı. Yani bekleyen, sabırla hücum eden, önceliği rakibi oynatmama üzerine kurulu olan bu sistemi biraz daha cesaretli bir oyun sistemine dönüştürmesi lazım. Çünkü Galatasaray'a gol lazım. Aslında reçete belli. İlk maçta yaptıklarını bir 90 dakika daha yapacak Galatasaray ama gol lazım olduğu için biraz da iç sahada oynamanın vermiş olduğu avantaj doğrultusunda bazı riskleri de almak zorunda eğer gol lazımsa o da. Şimdi evvela ilk maç için oldukça endişeliydik. Fark olur diyorduk ama endişe yerini umuda bıraktı. Sezonun en önemli maçı bu Galatasaray için. Aslında Türk futbolu için son dönemdeki en önemli 2-3 maçtan biri. Çünkü eğer Galatasaray Barcelona'yı elerse yarı final neden olmasın? Yani temel plan bekleyen takım hüviyetinde olmak zorunda. Şimdi yorgunluk olur mu olmaz mı bunu bir kenara koymak lazım. Aradan geçen 72 saat. Evet, Beşiktaş maçında gerçekten üstün efor sarf eden oyuncular oldu. Özellikle Kerem Aktürkoğlu. Ama futbolun bilimsel tarafını da çok fazla deşmemek lazım. 72 saatte başka bir maça çıkmış olacak Galatasaray.
Futboldaki maç yorgunluğunun süresi de 24 saat, bunu belirtelim. Bir yorgunluk olacağını düşünmüyorum açıkçası. Aslında bu avantaj da olabilir. Çünkü Barcelona gibi takımlarla oynamak için maç ritminin çok yüksek seviyede olması lazım ki onların yapacağı tempoya cevap verebilelim. Öte yandan Galatasaray savunması artık Xavi için bir sürpriz olmaktan da çıktı. İlk maçta karşısına çıkan savunmayı beklemediğini söyledi. Dolayısıyla yeni bir plan geliştirerek maça çıkacaktır. Bu yeni plandan kasıt hücum planı aslında. Galatasaray 6 beraberlikle 3. kez belki Avrupa Kupası'na uzanabilecek. Yani bunu daha önce yaptı. Bekledi, sabırla hücum etti, yaptı. Barcelona karşısında da yine benzer oyun kimliği şart. Şimdi rövanştaki mücadelede Galatasaray'ın kesinlikle ilk yarım saatte gol yememesi lazım. Gol yememesi lazım. Eğer gol yerse çabuk çözülebilen bir takım olabiliyor ki bunu sezonun ilk yarısında çok defa gördük. Avrupa'da görmedik çünkü takım sadece 3 gol yedi. Dileyelim ki bu maçta da gol yemesin. Ama eğer gol yerse Galatasaray çok çabuk çözülür. İkinci yarıda gol yiyebilir 45 ile 60 arasında. İşte o anlarda risk alırsa Galatasaray gol atabilir. Ama maçın şifresi ilk yarıda, özellikle ilk 30 dakikada gol yememek. Barcelona'nın topu daha çok alıp daha kalabalık geldiği ikinci 45'te Kerem, Babel, Emre Kılınç ve Gomis'le koşu yollarını buldular. Bunun daha da artması lazım. Aynı 11 ile çıkmak gerekiyor. Oyun hafızası içinde birbirleriyle oynama pratiğinin yüksek olması sebebiyle de aynı ilk 11 ile çıkmak şart. Pas kalitesi, zamanlama hataları Barcelona'da Galatasaray'ın gol bulmasına engel oldu. Barcelona'nın ikinci bölgede top aldığında adamların sırtlarının dönmemesini sağlamak lazım. İlk maçta Galatasaray oldukça başarılıydı bu konuda. Aynısını yapması lazım. Galatasaray aynı oyun planıyla sahaya çıkmalı. Kısaca bu. Ama tur içinde gol lazım. Daha cesaretli bir Galatasaray görmeliyiz. Adama Traore'ye dikkat çekmek lazım. Fizik üstünlüğüyle etkili olmaya devam etse de içeri merkeze doğru gönderdiği toplarda oluşan pozisyonlar ya Marcao Nelson tandemi ya da Iñaki Peña tarafından engellenerek gole dönüşmemişti. Aynı planı onlar da yeniden uygulamak isteyecektir. Sonuç almak isteyecektir. Aman dikkat diyelim. Özellikle Adama Traore'ye çok dikkat etmek lazım. Diğer oyuncular da gayet etkili oyuncular ama bir şekilde orayı topsuz alanda yoğun kılarak önlemek gerekiyor. Önleriz de. Ama Adama Traore Barcelona'nın bu karşılaşmadaki en önemli oyuncusu. Torrent'in ilk maçta oyuncu değişiklikleri ve zamanlamaları oldukça isabetliydi. Burada Gomis'i de özellikle gol lazımsa 65-70'ten sonra almak gerekiyor. Mustafa Muhammed'le başlamak lazım çünkü Barcelona savunması çok güven vermiyor ve o güçlü fiziğiyle Barcelona savunmasını alt edebilecek özelliklere sahip. Her duran top çok önemli ve duran toplarda Mustafa Muhammed'in kafa vuruşu melekesine de ihtiyaç olacaktır. Bir de Barcelona hafta sonu Real Madrid'le oynayacak ki bu da bizim için avantaj. Deplasman golünün uygulanmaması yine Galatasaray için avantaj. Yani bir gol yedin. Dileyelim ki o gol ilk 30 dakikada olmasın. Ama bir gole yine maç uzayabiliyor. Bu da Galatasaray için bir avantaj. Bir de adamlar hafta sonu Real Madrid'le oynayacak. Bu da aslında psikolojik olarak avantaj teşkil ediyor Galatasaray adına. Yani aslında endişe yerini umuda bıraktı. Topyekün Galatasaray'ı destekleyecek Barcelona maçında. Dileyelim ki istediğimiz sonuç olur. Dileyelim ki Türk futbolu için, Galatasaray'ın Avrupa'daki prestiji için güzel bir akşam olur. İzlediğiniz için teşekkürler.